İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte sasa, Ereğli, Hektaş, Türk Hava Yolları ve asuzu hisselerini inceleyeceğiz. Endeks bugün hafif alıcılı kapayarak zirvesini tazelemeyi başardı. Genel olarak baktığımızda küresel piyasalarda çok olumsuz bir durum olmadığı sürece endeksin bu gidişinin biraz daha sürdürülebileceğini bekleyebiliriz. Şimdi Sasa'ya baktığımız zaman sasa hissesi hala yatay piyasasını devam etmekte gözüküyor. Bugün de seksen beş T L civarlarından bir kapanış yaptı. altmış dakikalık grafiğine baktığımızda hisse hala bu desteğine sürünerek, bu kırdığı direnci destek yapmaya çalışarak işlemlerine devam ediyor. Şu anlık için aslında altmış dakikalıkta pek de bir değişiklik olmadığı için hızlıca isterseniz bir de beş dakikalık grafiğine bakalım. Aslında buraya baktığımızda burada da pek bir değişiklik yok. Hissede şurada bir filama oluşturma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Şöyle bir düşen çizdiğimizde hisse sürekli bu düşenden aslında tepkisini alıyor ve biraz da satış yiyor düşenden. Aşağıdan ise tekrardan şöyle bir destek noktası çizdiğimizde bu destek noktasının yaklaşık seksen üç T L'lere tekabül ettiğini görüyoruz. Hatta seksen iki T L altmış kuruşlara tekabül ediyor. Yukarıda ise seksen altı T L kırıldıktan sonra bu düşenin kırılacağını öngörebiliyoruz. Şu anlık için bir de seksen beş T L'de tam olarak bir yatay desteği bulunuyor. Bu bazı zamanlar destek, bazı zamanlar ise direnç görevi görüyor. Bugün ise biraz daha destek görevinin yerine getirdiğini görebiliyoruz. Şu anlık için hissede yatay piyasanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Yukarı baktığımızda bu düşen kırıldıktan sonra seksen sekiz T L elli kuruş diyebiliriz. Aşağı yukarı seksen sekiz T L elli kuruşun geçilmesiyle beraber aslında bu tekrardan doksan doksan bir T L'de olan zirvesinin yenileceğini kuvvetle muhtemel olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda ise desteğinin hala seksen bir T L on kuruşlarda olduğunu ifade edebiliriz. seksen beş T L'nin altında belki bir seksen üç T L'lerin de destek olacağını söyleyebiliriz. Onun dışında bir de bu aşağıdan gelen filamanın desteği oluyor. Onun haricinde en son desteğimiz de seksen bir T L olarak karşımıza çıkıyor. Şu anlık için tamamen yatay piyasası, yatay piyasa içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hissede her zaman ne zaman yeni düşeni kırılsa bu küçük vadelerde hisse yukarı doğru hareket yapıyor, fakat uzun vadedeki bu seksen sekiz T L'deki direncini bir türlü aşamadığı için hisse genel olarak yatay piyasada görünümüne devam ediyor. altmış dakikalıkta da görünümü bu şekilde gözüküyor. Genel olarak baktığımızda bu seksen bir T L'nin altına gelmesiyle aslında hissede burada biraz daha satışın baskın çıktığını öngörebiliriz. Tıpkı sizin de hatırlayacağınız gibi, özellikle sasa yatırımcılarının hatırlayacağı gibi bu elli beş T L'de uzunca bir süre yatay gitmişti hisse.
Her ne kadar direncini kırmış olsa da birkaç kere endekse gelen satışlarla tekrardan destek noktasını test etmişti birden fazla kez. Ve şu an ise bu destek noktasının seksen seksen bir T L'de olduğunu görüyoruz. Nasıl ki bir önceki destek noktası elli T L'de ise. Bu yüzden burada aslında genel olarak baktığımızda bir günlükte çok daha güzel bir formasyon hedefinin formasyonun oluştuğunu görüyoruz. Burada tam bir flama oluşuyor. Bu flama yukarı doğru kırılırsa aslında teknik açıdan baktığımızda yukarı doğru bir en az on on beş T L'lik bir marjı bulunacak ve bu da hisseyi üç hanelere getirmeye yetecek gibi gözüküyor. Fakat bu tabii ki her şey iyi giderse olacak bir senaryo olarak karşımıza çıkacak. İkinci hissemiz Ereğli hissesine geliyoruz. altmış dakikalık grafiğine baktığımızda hissede uzun zamandan beri söylemiş olduğum gibi hisse artık son zamanlarda yükselme eğilimini kaybetmiş gibi gözüküyor. Ve birkaç kere de vurgulamış olduğum gibi bu altmış dakikalık destek her ne kadar zamansallıktan olsa da kırılmış gibi gözüküyor. Şu anlık için bu hissenin de biraz daha yatay piyasada içerisinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Fakat bu yatay piyasa hissede yükselen trendten sonra gelen bir yatay piyasa değil. Daha çok sizin de bildiğiniz gibi bu altmış dakikalık trendin destek noktasında gelen bir yatay piyasa. Bu yüzden biraz daha temkinli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hisseye şöyle bir üçgen çizdiğimizde aslında otuz iki otuz üç T L'ler aşılırsa hisseye tekrardan alımın geleceğini ve talep cephesinin biraz daha kuvvetli olacağını söyleyebiliriz. Fakat ilk olarak yirmi dokuz, ardından yirmi sekiz, bu yetmişlerde de bir yatay desteği bulunuyor. Yani yaklaşık yirmi sekiz T L'nin aşağısına gelmesiyle de, ki zaten yirmi yedi T L'de son bir kalesi bulunuyor. Hissede artık satış baskısının biraz daha artacağını da söyleyebiliriz. İki ihtimalde değerlendirecek olursak. Yani bu üçgen içerisinde artık nereye bir kırılım gelirse hissenin o tarafa doğru belki de sert bir hareket yapacağını öngörmek kuvvetle muhtemel gözüküyor. Şu anlık için hisse biraz daha yatay piyasada hakim olduğunu söyleyebiliyoruz. Hissenin yaklaşık otuz T L'de bir yatay destek ya da direnci bulunuyor. Bu aslında Sasa'daki gibi bazen destek bazen de direnç olarak çalışıyor. Şu anlık için ise uzun zamandan beri bu fiyatı aslında kırmasına rağmen üzerinde tutunamamış gözüküyor hissenin. O yüzden ilk olarak önemli fiyatın, önemli rakamın hissede otuz T L olduğunu düşünüyorum. Onun ardından yirmi sekiz T L yetmiş kuruşun altına gelirse ise bu sefer bu satış baskısının kısa zamanda en azından daha da artacağını söyleyebiliriz. Artık hissenin biraz daha yukarı doğru gitmesi için ilk olarak geçmesi gereken direncin otuz iki T L elli kuruştan geçtiğini düşünüyorum.
Zaten burası da yaklaşık hissenin düşenine tekabül ediyor. Bu düşenin de kırılmasıyla beraber artık hissede daha demin de vurgulamış olduğum gibi alımların kuvvete, kuvvetlenebileceğini söyleyebiliriz. Fakat tekrar belirtmekte fayda var. Hisse artık bu kısa vadede de tekrardan kendine bir düşen oluşturmuş e, halde bulunuyor. E, bu düşen de zaten yaklaşık otuz bir T L'den geçiyor. Aslında buralar teker teker kırılmadıkça e, hissenin yükselmesi için pek de neden bulunmuyor. E, hisse için e, bir iyi yükselmesi için bir iyi bir neden vardı. Yani onun da sürekli diplerinin yukarıda oluştuğundan e, söyleyebiliriz. Şu anlık için ise hisse uzun zamandan beri aynı desteğini test ediyor. E, bu da hisse açısından çok da olumlu bir durum gözükmüyor. Yani şu yirmi dokuz T L elli kuruşta bulunan desteğini uzun zamandan beri e, test ediyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık otuz bir T L'de bulunan direncini de son zamanlarda buranın aşağı doğru gelmesiyle e, bu düşenin uzun zamandan beri de otuz bir T L'deki hatta otuz bir T L elli kuruştaki direncini bile test edememiş gözüküyor. Fakat burası yukarı doğru kırılırsa tekrardan ve dediğim gibi alım cephesi kuvvetlenebilir gibi. Üçüncü hissemiz Hektaş'a bakıyoruz. Hektaş'ı artık e, görmüş olduğunuz gibi burada tekrardan bir e, yeşil barlarla yükseldiğini görmüştük on beş T L'den. Fakat bugün biraz daha bir satıcılı e, bir gün geçirdi. Bugünlük grafiğe baktığımızda bunun her ne kadar paralelini almamız e, çok da doğru olmasa da çünkü buralarda çok da bir destek direnç e, oluşmamıştı. Fakat yirmi beş T L'nin Hektaş için şu anlık e, en yakın güvenli liman olduğunu düşündüğümü söylemiştim zaten bir önceki videoda da. Hektaş'a baktığımızda burada da aslında bir yatay piyasa içerisinde olduğunu görebiliyoruz hissenin. Bir otuz T L'de bir desteği bulunuyor. Ardından yirmi dokuz T L'de bir yukarı baktığımızda ise yaklaşık otuz T L seksen kuruşta bir hissenin direnci bulunuyor. Şu anlık için bu rakamların önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat sizin de görmüş olduğunuz gibi hisse son zamanlarda biraz daha agresif hareket ediyor ve biraz daha volatil hareket ediyor. Bu yüzden çok da kestirmek, hissenin fiyatını, destek ve direnç noktasını kolay bir şekilde kestirmek mümkün gözükmüyor. Fakat şuradaki kendi başına oluşturduğu bir trende çizersek beş on dakikalık bu kısa periyodunda buradan da görebileceğimiz gibi aslında hissenin en yakın desteğinin tekrardan yirmi yedi T L'lere tekabül ettiğini görüyoruz. Tabii bunun paralelini aldığımızda belki şöyle bir yorum da yapılabilir. Hissenin şu anlık için otuz T L'nin üzerinde kalması hisse açısından olumlu olabilir. Buranın aşağı gelmesiyle belki yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz T L bandı gözükebilir. Yukarıda ise eğer hisse şayet otuz bir T L elli kuruşları geçerse tekrardan hareketine kaldığı yerden devam edebilir gibi gözüküyor diyebiliriz.
Türk Hava Yolları hissesine bakalım bir de. altmış dakikalık grafiğine baktığımızda hissenin artık bu altmış dakikalık grafikte en nihayetinde en sonunda direncine yaklaştığını söylediğimizi söylemiştik. Hisse zaten bir önceki rallisine tekrardan yetmiş T L'den kalktı ve yirmi gün içerisinde burada da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık yüzde elliye yakın bir kar marjı bırakmış gözüküyor. Şu anlık için doksan dokuz yüz T L'lerin burada trend direnci olduğunu görüyoruz. Artık bu noktada hissenin yükselmesi için yapması gereken şeyin bir iki liralık daha bir hareket yapıp ve bu ardından yüz bir yüz iki T L'lerde biraz daha bir yatay piyasa içine girebilirse ve bu zamansallıktan dolayı da burası yükseleceği için buranın altına düşmezse hisse için belki yukarılara doğru çok daha fazla bir marj olduğunu söyleyebiliriz o zaman. Fakat şu anlık için hisse trendin zirvesinde gözüküyor ve endeksin de aslında her ne kadar size göstermemiş olsam da altmış dakikalık ve günlüğünde, yani biraz orta vadede direncine geldiğinin de geldiğini de söyleyebilecek olursak da belki bu endeksin buralara gelmiş olmasındaki en büyük katkıyı sağlayan Türk Hava Yolları hissesinde de aşağı yönlü biraz daha bir salınım belki beklenebilir diye de düşünüyorum. Şu anlık için tabii endeks tekrardan zirvesinden kapadı. Bugün de oldukça hacimli bir, bir gün oldu endekste. Fakat ilerleyen günlerde biraz daha temkinli olmakta yarar var diye düşünüyorum. Çünkü hisse zaten şu anda direncinde gözüküyor. Zaten bunun üzerine atmasını, bunun üzerine atıp burada bir onay aşaması aldığını görürsek belki o zaman tekrardan pozisyon açılabilir diye de düşünüyorum ben şahsen. Aşağı yönlü baktığımızda biraz daha fazla marj bulunuyor, derin bir marj bulunuyor. E, tabii burada yatay destek ve dirençleri ilk olarak takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani şu pencereden baktığımızda doksan altı T L'nin aşağısına gelirse ise bu sefer sıralı olarak doksan ve seksen beş T L potaya girer gibi gözükebiliyor bu grafikten. E, tabii yukarı yönlü bir de hedeflerini gösterecek olursak yatırımcıları için, bir de iyi pencereden bakmak için burada belki hissenin endeksin rüzgarı böyle şekilde bu şekilde devam ederse e, yaklaşık yirmi otuz T L'lik daha en azından bir yukarı yönlü bir marj bulunuyor. E, fakat tabii ki de burada endeksi de yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Bugünlük grafikten baktığımızda bir de bunu lineere alırsak e, daha kolay gözükür. Hisse en son yetmiş beş T L'lerde bir dinlenme sürecine girmişti. altmış yedi T L'nin altına inmemesi gerektiğini söylemiştim. Hisse bir günlük burada tuzaklayıp zaten hiçbir zaman da altmış yedi T L'nin altında kapanış yapmadığından dolayı hızlı bir şekilde yükseldi ve şimdi de yüz T L'lerde biraz daha bu yatay piyasa sürecini devam ettiriyor. Buralarda zaten böyle belki devam ettirirse bir dinlenme aşamasına girebilir diye düşünüyorum. Şu grafikten baktığımızda günlük olarak zaten hissenin en yakın desteği bu durumda tekrardan seksen sekiz T L'ler gibi olacağı benziyor. Herhangi bir trend çizmeden bakarsak. Bir de beş dakikalık grafiğine bakarsak hızlıca hissenin. Aslında hissenin şurada şu resimde görmüş olduğumuz gibi doksan sekiz T L elli kuruşta bir direnci vardı. Şurada tuzakladığını söylemiştim. Ardından bu direnç birden fazla kez denendi. Çünkü hissenin desteğini hiçbir zaman burada görmüş olduğunuz gibi doksan altı T L elli kuruşun altına hiçbir zaman gelmedi hisse ve bu direnci kırdı. Bu desteği silersek bu direnci kırdı. Hatta bugün açılıştan sonra kırdı ve bu direncin üstüne kapamayı başardı. Şu anlık için olumlu gözüküyor hisse için. Bu direncin altına atması tekrardan hissedeki şu desteğe geri çekilebileceğini bize gösterebilir. Bu yüzden bu direncin üstünde kaldığı sürece hisse için en azından kısa vadede bile olumlu olabileceğimizi söyleyebiliriz. Onun ardından bu direncin altına gelirse doksan altı T L'deki, hatta doksan altı T L elli kuruştaki desteğini bu sefer ilk olarak baz alırız. Fakat ardından bu desteğin de altına gelirse doksan bir doksan iki T L'lere kadar en azından yatay destek ve direncine baktığımızda bir düşüş belki öngörülebilir. Son olarak da asuzu hissesine bakıp bu videomuzu da sonlandıralım isterseniz. altmış dakikalık grafiğine baktığımızda burada da görmüş olduğunuz gibi uzunca bir süre hisse bu desteğinin altına gelmemek için uğraştı. Fakat hisse üç yüz T L'lerden sonra bu desteğin altına bir kere indikten sonra sürekli bu desteği bir kere geldi. Buradan tepki geldi ve ardından bu desteği kırdı. Şu anlık içinde baktığımızda hissenin son destekte olduğunu görüyoruz. Burada biraz daha satışlar yavaşladı. Çünkü hissenin zaten benim de belirtmiş olduğum gibi bir önceki destek noktasının, yatay destek noktasının burada bir simetriğine geldiğini gördük. Yani yüz seksen yüz doksan aralığında durulması gerektiğini söylemiştim. En azından öyle durulması gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Ve o civarda da hisse duruldu. Şu anlık için yine fikrim aynı. yüz seksen T L'nin hatta, hatta şuradan bakabiliriz. Yani bu büyük resimde yaklaşık yüz seksen beş T L'nin altına gelmemesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz daha küçük vadeye inersek, küçük periyotlara baktığımızda aslında hissenin yüz doksan beş T L'nin altına inmemesinin hisse açısından, hissenin bu en azından bu tepkisinin sürdürülebilirliği açısından önemli olduğunu görebiliyoruz bu grafikte. Fakat e, taleplerin artacağını ancak iki yüz on T L'nin üzerine geçtiği zaman e, öngörebiliriz. Şu anlık için hisse e, yatay piyasasını sürdürüyor e, ve bu yatay piyasanın alta ya da yukarı doğru kırılacağını e, bize kırılacağının bize sinyalini verecek herhangi bir yardımcı bir indikatör de şu anlık için gözükmüyor. Hisse gayet yatay piyasaya burada alışmış gibi bir hali var. İlk olarak iki yüz yedi direnci kırılıp ya yukarı yönlü hamle kalıcı olabilirse ardından hatta buna iki yüz on iki yüz on üç T L dersek biraz daha aslında temkinli olmak için iki yüz on üç T L denebilirse bu iki yüz on üç T L yukarı doğru kırıldığı zaman artık hissedeki belki bu tepkinin bir sonraki direnç noktası olan iki yüz otuz dokuz T L'ye kadar sürebileceğini öngörebiliriz. Fakat yüz doksan beş T L'nin altına gelmesi hisse açısından hem kısa vadede hem de uzun vadede artık bir alttaki destek noktası olan şuradan baktığımızda yaklaşık yüz kırk yüz elli T L'leri potaya sokar gibi gözüküyor. En iyi olasılık da ise hissenin bir sonraki iki yüz otuz dokuz T L direncini kırmasıyla iki yüz altmış üç T L'ye bir hamle yapabileceğini söyleyebiliriz. Buranın da zaten kırılmasıyla artık biraz daha güvenli alana girdiğini, yaklaştığını söylemek mümkün olabilir. Ardından hisse üç yüz beş üç yüz on T L'nin üzerine geçerse alımların daha da kuvvetlendiğini o zaman gündeme getirebiliriz. Fakat şu anlık için benim de öngörüde bulunmuş olduğum bu düşen filama formasyonu hissede çalışıyor gibi gözüküyor. Bunların da sürekli paralelini aldığımızda hisse zaten bu çizgilere gayet riyakar bir şekilde devam ediyor. Burada da ilk hedefinin en azından iki yüz on beş T L'nin kırılmasını, ardından iki yüz altmış ve üç yüz on T L'lerin de sıralı olarak direnç noktası olduğunu görüyoruz. Aşağı yönlü baktığımızda ise eğer hisse yüz doksan beş T L seviyesinin altına gelirse ilk olarak yüz seksen T L, ardından da yüz kırk yüz elli T L'ler, yüz altmış T L'ler gündeme girecek, potaya girecek gibi gözüküyor. Şimdilik bu videodan bu kadar olsun. Herkese bol yatırımlar diliyorum.